Neredesin oğlum sen? Oğlum bakmadım yer kalmadı lan. Vurayım oğlum. Allah Allah. Vurayım nerede olacağım? Ne oldu ki? Göz altındaydık lan. Biliyorum. E Ne oldu ki ne demek o zaman? Ya ne diyeyim o zaman Ender? Ne ne istiyorsun? Nasıl geçtim o pusluk kardeşim? Çok üşüdün mü? Soğuk muydu oralar Ender? Korktun mu? Böyle mi diyeyim? Bunu, bunu mu istiyorsun? Mesela seni niye gözaltına almadıklarını söyleyebilirsin. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Ben ne bileyim oğlum? Yürü git Emre sor onu. Herife bak ya. Yiğit gelecek birazdan. Konuşmamız lazım. Gelsin bakalım. Ellerine sağlık afiyet olsun. Al. bu da senin payın. Aa, aa, Oo, maşallah. Allah bereket versin. Çok şükür, işleri iyi. Ama buna bile sevinemiyorum Bedar ya. Ben sandım ki burası iyi giderse her şey düzelir. Mutlu oluruz. Ama şekerim sen de yani. Tamam durumlar gergin de... Hı. Senin bu genel manadaki mutsuzluğun biraz şımarıklık artık Kübra. Allah aşkına mutlu olacak ne var şu an Derya? Bana mı soruyorsun bunu? Ay kırk yılda bir bir adam sevdim öldü. Hiçbir şeyim yok. Ama sen öyle mi? Bak sağlıklı bir kızın var maşallah. İşin var, başarılısın, gençsin, güzelsin daha sayayım mı? En önemlisi sana sahip çıkan bir kocan var. Hem de seni seviyor. Daha ne istiyorsun? Ya şunu söyleyip durmasana. Niyeymiş? E tamam Yiğit'le olmadı. Ne yapalım yani ölelim mi? <laughs> Selvi boylum al yazmalım izlerken... ...Sevgi emekli de zırıl zırıl ağlamayı biliyorsun ama. Ay emirden iyi Ahmet mekim mi bulacaksın ayol? <laughs> Sen olsan kimle giderdin? Ay sorun mu bu? Ben tabii ki... Ben kaderin anırla giderdim. Ya yani benim halim ortada. Ama senin unuttuğun bir şey var. Yani yiyi kamyonla kapının önünde durmuyor. Durmasın zaten canım. Yani dursa da istemiyorum. Gerçekten artık istemiyorum. Yani içimde bir şey kırıldı Derya. Artık onun tamiri mümkün değil. Ne istiyorum biliyor musun? Paris sil baştan bir hayat olsun. Yip beni bir insan olayım istiyorum. Aa, bak bak bak. Tabağına bak. Ne yapıyorsun ya? Vallahi sana yenilik görünüyor. Sen benim hislerime güven. He. Ay çok komiksin. Bak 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 bak. Gözünle gör. Görüyor musun yolu? Ha? Görüyorum. Bize yol gözüktü. Kalk gidiyoruz. Kalk. Nereye? Kalk kalk kalk. Çok konuşma. Yaptığı bir sürü pisliği biliyorum. Ama hiçbirini ispat edemiyorum. Merak etmeyin. Çekirge bir sıçrar iki sıçrar. Öyle olmasın öyle efendim de bu kaçıncı sıçrayışı ben sayamadım bile. Biz şu anda elimizdeki bilgilerle sağlıklı ilerleyemiyoruz. Sıkıştı evlat. Hata yapmaya çok yakın artık. Hem de öfkeli. Onu bu öfkesiyle verecek. Gözünüzü dört açacaksınız. Ve umutsuzluk da yok. Tamam mı? Değişim nedeniyle kapalıyız.